Merhaba arkadaşlar. Birkaç zamandır çekemedim video ama bazı işler vardı. Zühtüm, yani 97 model Honda aracım böyle bir rahatsızlandı. Onu bir tamire götürdüm ettim bir şeyler bir şeyler. Ondan sonra burası Fethiye ama yine gördüğünüz duyuyorsanız böyle otomobil içinde şarkılar, türkülerle gezen bir sürü vatandaş var. Neyse işte arabaydı, anneydi, oydu buydu derken anca şimdi fırsat buldum. <clears throat> Efendim bugün ne yapacağım? Birkaç satır bir şey okuyacağım sizlere. Ama daha çok bakayım. Bu yakın gözlüklerim normal okuyamıyorum çünkü artık biliyorsunuz 50 yaş oldum. Çok yakında da 51 olurum artık. Yakın yani bir ay falan var herhalde. Yo, biz ayın ikisindeyiz değil mi? Tabii 27 Mayıs benim doğum günüm. Ondan sonra bu arada ojelerimi siliyorum. Çünkü şey yaptım. Bugün bağ bahçe falan uğraştım. Sonra ay pardon, kek yaptım. Ondan sonra ama daha çok işte bahçe işleriyle falan uğraşınca bu tırnakların içine giren zamazingolar hiç maalesef çok zor çıkıyor. Ama keyifli, güzel şeyler. Hava güzeldi burada bugün. Aslında aşağı yukarı Şubat'tan beri denize giriliyor. Ben girdim mi derseniz hayır girmedim. Daha sezonumu açmadım. Tabii bunu şeyde yapmayacağım. Neydi onun adı? Çalış'ta yapmayacağım. Daha özel bir yer düşünüyorum sezonu açmak için. Bizim burada şeyin karşısında, Fethiye'nin böyle Fethiye Körfezi'nin tam karşısında bir minnoş küçük bir ada var. Oranın suyu çok temiz ve güzel. Yani ortamı da güzel. Büyük ihtimalle açılışı orada yaparım. Böyle tam kıyıdan çok hafif yaklaşık 10-15 metre uzaklıkta bir kayacık var. O kayacığın içinde de büyük ihtimalle bu Cenevizli ya da işte Venedikli şövalyelerden kalma bir yıkıntı var. Oraya yüzüp oradaki böyle küçük deniz canlılarını izlemek çok keyifli oluyor.
Hatta geçen sene de şey yapmıştık. Kardeşimle oraya yüzüp tabii poşetin içine sigara falan koyduk. Ondan sonra orada bir keyif yapmıştık. Ama şey tabii biraz pisti. Çünkü dalgalar sahilden taşıdığı bütün şeyleri oralara vuruyor, atıyor. Orası da böyle bir küçük havuz gibi bir yer. Yıkıntıların tam böyle ortasında bir havuzcuk var. İşte herhalde ya deniz şeyiydi, feneri gibi bir şeydi. Orası onun yıkıntıları, temeli daha doğrusu. İşte orada böyle oturup sigara falan içtik ama her sene yüzeriz biz oraya. Çok keyifli olur ama siz de böyle gelip yüzerseniz şey yapın. Deniz ayakkabılarınızla yüzün. Çünkü kayalar, yani kıyıya çıkmadan önce bir dikenli kayalık aşmanız lazım. Ayaklarınıza bir şeyler batmasın. Neyse ben bunu şimdi fıttırı zıttırı temizledim. Çok da istediğim gibi olmadı çünkü tırnaklarımın içindeki böyle siyah koyuluklar gitmedi. Herhalde bir duş almak lazım. Neyse artık bakın şu iz şekerler. Şimdi ben bugün size çay almayı unutmuşum neyse. Nerede? Şurada. Şöyle bir kitaptan ufak bir parça okuyayım dedim. Bu Ergün Candan'ın Gizli Sırlar Öğretisi diye bir kitap. Böyle alengirli durumları okumayı çok severim. Güzel. Bu adamcağızın daha önce de bir sürü kitabını okudum. Çok ilginç şeyler yazmış. Yani kendi araştırmasına göre birçoğu da aslında benim de doğru olabileceğini düşündüğüm şeyler. Velhasıl seviyorum böyle egzantrik şeyleri. Şimdi ben tabii bunu sahaflardan alıyorum. Yani yaşanmışlık olan kitapları seviyorum. Hatta bu Sevim Tanyolaç, Sevinç Sevim, Sevinç Tanyolaç, İstanbul 1999 yılında tarih konulmuş. Ben de genelde yaparım bunu. Yani o okumuş, sahafçının eline geçmiş, sonra da bana geldi falan filan. Belki başkalarının eline de geçti ama bilmiyorum. Bunu aldığımdan beri ilk defa elime aldım ki bunu alalı da yaklaşık bir yıl olmuştur. Neyse, şimdi ben buradan bakayım kaç sayfaymış. Evet, şöyle 1,5 sayfalık, hatta 2,5 sayfalık bir yazı okuyacağım size. Yazı okumaya gayret edeceğim. Bu kör gözlerle işte ne kadar yakında taksam artık çift görüyorum. Yaşlılıktan. <laughs> Neyse. Başlıyorum efendim. Gizli Sırlar Öğretisi kitabın adı bu. Ben bir konudan gireceğim. Kayıp uygarlıklar ve kayıp sırlar bu bölümün adı. Bizim bilmediğimiz bazı sırlara eskilerin vakıf olduklarını kabul etmek zorundayız. Bu sözler 20. yüzyılın en önemli bilim adamı olan Einstein'a aittir. Evet, ister kabul edelim, ister etmeyelim. Ancak tarihin geçmiş devirlerine doğru uzandıkça eskilerin bizim bilmediğimiz sırlara sahip olduğunu görüyoruz. Böylelikle Einstein bu konuda ne kadar haklı çıktığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Kimdi bu eskiler? Bu eski insanlar Atatürk'ün de izlerine rastladığı Mu ve Atlantisli bilgelerdi. Mu ve Atlantislilerin maddi ve manevi alanda son derece ileri seviyede bilgilere sahip oldukları günümüze kadar gelen yazılı belgelerde kendini göstermektedir. Örneğin milattan sonra 8. yüzyılda Mahavira'yı yazan Bhavabonti'nin anlattıkları bu sırların Hint'in sakladığı sırlarda açıkça bilindiğini gösterir. Günümüze kadar gelebilen bu belgelerde şunlar yazılıdır. Kutsal bilimin sırları ancak inisiyelerce malumdur. Binlerce yıldan beri ermişler, Brahma ve başkaları bunları gördüler ve öğrendiler. Kırıçaçva Mu bilim rahiplerinin gizli bilimlerinin bütün sırlarını açıklamıştı. Bana da bunları Vishvamitra söyledi. Gene Mahavira'nın 5. bölümünde Pushpaka denilen bir çeşit hava taşıt aracıyla insanların taşındığı anlatılır. Ayrıca bu hava taşıtı araçlarının gece seferlerini yaparken birer yıldız gibi parladıklarını belirtmektedir. Öte yandan Hint Yoga Sutrası Aiçvaryalardan söz eder. Aiçvarya bir insanın sahip olduğu halde kullanmasını bilmediği yeteneklerini öğrenme bilimidir. Yoga Sutra aşağıda yazılı olan bilim türlerinin Nakallardan, yani Muhu'da hem rahip hem de bilgin sıfatıyla yaşayan bir sınıftan, Muhu bilim rahiplerinden alınmış olduğunu yazar. <clears throat> Hint Aiçvaryaları 7 bölüm halindedir. Bir amma düşünce gücüyle maddeleri ufaltıp büyütebilmek, maddeler üzerinde çeşitli etkilerde bulunmak, telekinezi, lighima, cisimleri hafifletmek ve havada durdurabilmek, levitasyon. 3. Prapte, zaman sınırlarını aşarak çeşitli yerlere ulaşmak ve düşünce nakli, astral seyahat ve telepati. 4. Prakamya, irade yolu ile gaz, sıvı ve katı cisimler arasına geçebilmek. İçit tritva, maddelerin özelliklerini değiştirme, alşimi, simya. Sohtart, kendi bedenine ikinci bir ruh sokabilmek, medyumluk. 7. Atartvaç, görünmez olabilmek, demateryalizasyon. Şu küçük alıntıdan bile bir zamanlar nedenli inanılmaz bilgilerle insanların yetiştirildikleri ortaya çıkmaktadır. Günümüz parapsikoloji biliminin ilgilendiği bu çalışmalara verilen isimleri ben de sizlere parantezlerle yukarıda aktarmaya çalıştım. Bu bilimleri öğreten Muhu bilim rahiplerinin nedenli bir kudrete sahip olduklarını hayal etmek bile insanın içini ürpertmeye yetmektedir. Daha sonra okyanusun sularına gömülen bu uygarlıklar batmadan önce kendi Çevre kıtalara yaymışlardı. Orta Amerika'ya, Orta Asya'ya, Afrika kıtasının kuzey bölgesine yani Mısır'a yaptıkları yoğun göçlerle ellerinde bulundurdukları sırları bu bölgede yaşayanlara da aktarmışlar ve onları gerek bilim alanında gerekse din alanında eğitmişlerdi. Mu ve Atlantis uygarlıklarını gösteren bu haritanın orijinali Atatürk'ün araştırmış olduğu Churchward'ın kitaplarında bulunmaktadır. Bu sırlar Mısır'a nasıl geldi? Ezoterik kayıtlardan bu sırların Mısır'a gelişinin Atlantis'te bir bilge olan Tot tarafından olduğunu öğreniyoruz. Bazı kaynaklar Tot'tan önce yine bir Atlantisli bilge olan Osiris'in de Mısır'a gelmiş olduğunu söyler. Mısır'a gelen bu bilgiler son derece gizli tutulmuş ve altın çağın ilahi sırları olarak muhafaza edilmiştir. Daha sonra bazı dinlerin ortaya çıkmasında belirleyici bir fonksiyonda gören bu bilgiler açık bir şekilde değil, üstü örtülerek, şifrelendirilerek halka anlatılmıştır. Dünya üzerindeki mitolojilerin ve birçok dinin ortaya çıkışı işte bu sırlara dayanır. Ancak gerek dinlerin gerekse mitolojilerin içindeki bilgilerin şifresi geniş halk kitleleri tarafından anlaşılmadığı için özellikle yurdumuzda bu konuda yeterli bilgi edinilememiş ve dinlere gerekli şekilde yaklaşılamamıştır, diyor yazarımız. Tabii bu Ergun Candan çok kapsamlı bir araştırmacı yazar. Bu kitapta da bazı çizimler var. Yani bazı cümlelerin altı çizilmiş. Ama güzel bir kitapmış. Ben çok uzun zamandır doğru düzgün kitap okumuyorum herhalde ya. Mal gibi böyle şey yaptım. Evet, bugünlük de sizlere bu kadarcık bir şey anlatayım dedim. Ama çok da güzel şeyler var içinde. Yani kitapların tabii ki her biri ayrı bir bilgelik, ayrı bir bilgi taşıyor. Doğal olarak ben başladığımda bitirmeyi seviyorum. Ama Maalesef kafam kaldırmıyor bu aralar. Neyse, güzel bir kitapmış bu. Hatta 7. baskıymış, demek ki çok şey olmuş. Çok satılmış. Büyük ihtimalle de geliştirerek şey yapılmıştır ama ben de birkaç tane daha kitabı var bu yazarın. Çok faydalı bilgiler veriyor. Daha önce şey olmuş, Maya Kehanetleri diye bir kitabı çıkmış. 2000 Maya Kehanetleri 2012 ve ötesi. Uluslararası bestseller olmuş. Yayına hazırlanan kitaplar Türklerin kültür kökenleri, Kur'an-ı Kerim'in şifresi ve gizli kehanetleri, Atlantis bilgeliği, Antik Mısır sırları. Bunların çoğu Ergun Candan'a ait. Atlantis Bilgeliği adlı kitap Murray Hope diye birine ait. Antik Mısır sırları yine Ergun Candan'a ait. Nostradamus kitabı varmış. 2004'te çıkmış bu. R.V. Welch diye bir kişi yazmış. Bu galiba bende vardı ama nerede kim bilir. Neyse. Koruyucu meleğinizle irtibat. Richard Westler. Büyüsel dans teknikleri. Ted Andrews. Bu büyüsel dans teknikleri galiba bizim şeyler gibi semazen gösterisi gibi değil mi? Gösteri de demeyeyim, ona bir çeşit aslında şey, trans hali o da. Şeyde gitmiştim. Galata Mevlevi Hanesi'nde çok böyle huşu içinde izlemiştim. Çok güzeldi. Size de tavsiye ederim. Böyle şeylerden haz alabilirsiniz. Kendinizi rahatlatabilirsiniz. Büyüsel dans teknikleri dedik. Büyücü Merlin'in 21 gizli dersi. Vallahi Büyücü Merlin bizim topraklarda yaşamadı, bilmiyoruz o yüzden. Bunda Douglas Monroe diye biri yazmış. Ruhsal savunma teknikleri.
Denning ve Phillips diye biri yazmış. Kahve falı Jasmine diye biri yazmış. Kahve falını Jasmine diye biri yazmışsa ne olmuş yani? Biz kahve falının alasını biliyoruz. Evet. Psişik hayvanlar, aydınlanma çağı, özgür ruhu. Bayağı böyle eğer ilginç konuları okumayı, bilgilenmeyi ve araştırmayı seviyorsanız bu yazarın kitaplarını araştırın, alın, okuyun. Ben çok böyle ilginç bilgiler edindim bu kişiyle, bu tarz yazarlarla daha doğrusu. Bence herkesin böyle kütüphanesinde bulunmalı bu tarz kitaplar. Evet arkadaşlar, bugün de açık kitap okuduk sizlere. Efendim, bayağı güzel. Ay, okudukça okuyasım geliyor. Neyse, şöyle bırakayım. Şimdi arkadaşlar Instagram'dan arkadaşlar yazmışlar, sorular sormuşlar, istekte bulunmuşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Dua ASMR yapar mısın diye sormuşlar. Dua ASMR yapmam çünkü yapan çok güzel insanlar var. Çok güzel okuyorlar. Onları dinledikçe çok rahatlıyorum. Ama ben kendi kendime denedim ve böyle başarılı olmayacağımı hissettim. Daha doğrusu bana pek haz vermedi kendimi dinlediğimde. Ama bunu yapan Rabia ASMR vardı galiba. Pamuk ASMR'ı zaten biliyorsunuz. Birkaç kişi daha vardı. Şu an aklıma gelmedi ama hepsini ayrı ayrı izledim. Çok keyif aldım. Dua ASMR vardı. O da çok böyle güzel ses tonu. Ondan sonra üslubu ve Arapçayı çok güzel böyle bir dille çevirmesi çok hoştu. Ondan sonra ben anca okusam okusam Türkçe mealini okurum diye düşünüyorum ki hep de öyle yaptım. Yani evet, Arapça dua okumayı biliyorum, ezbere biliyorum. Ama mealini sorduğunuzda çoğu herkes mealinin ne anlama geldiğini bilmiyor. Ama ben okuduğum şeyi bilmek istediğim için her zaman kendi orijinal dilimde, yani beynimin aldığı dille okuyup anlamayı, gerekirse ezberlemeyi tercih ediyorum. O yüzden dua ASMR büyük ihtimalle yapmam. Yapsam bile Türkçe meali olarak okurum. Yani böyle o en çok böyle sorulan sorular arasındaydı. Onun için cevaplayayım dedim. Diğer ASMR'ları da yapacağım. İşte deri püskül var, istek, makyaj var, o var, bu var. Bir sürü var. Hepsini yapacağım ama yavaş yavaş herhalde, çünkü artık yaz aylarına giriyoruz. Yaz ayları demek benim daha yoğun böyle misafir ağırlama, denize gitme, denize götürme, servis yapma durumlarım, işte evde yemek, anne bakımı, ev bakımı, misafirler, şu bu falan. Ama her bulduğum fırsatta çekmeye çalışacağım sevgili çocuklar. Neyse, daha önce bir arkadaşa yazdım. Benim ses tellerimde nodül var. Bazen gıcıklanmaya başlıyor. En büyük sorunum da buymuş meğerse. 3-5 ay önce şeye gittiğimde, kulak burun boğaza gittiğimde teşhis konuldu. Hep böyle öksürüyorum ediyorum. Evet, sigara içiyorum şu bu falan ama en büyük nedeni ses tellerinde nodül olmasındanmış. Ay neyse. <laughs> Midemde de gurultular başladı. Ne yapayım? Şimdi kendinize iyi bakın çocuklar. Güzelce uyuyun. Çok şeyi kafanıza takmamaya çalışın. Çünkü nihayetinde her zaman söylüyorum bunu. Yani boynumuzda senelerce asılı kalan dert tasa yok. Hepsini böyle fit fit çözüyoruz. Bir kenara koyuyoruz. Başkası geliyor. Onun devamı oluyor, sonrası oluyor, öncesi oluyor ama yani hiçbir şey çok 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 uzun süreli olmuyor. Bunun bilincinde olun. Kendinize iyi davranın. Yani el iyisi olmayın. Kendinize iyi olun öncelikle. El alem sizi kötü bilse de olur.
Öncelikle bencil olmayı öğrenin. Ben demeyi bilmemiz lazım. Yani el alem ne diyecek korkusunu da aşın bence. El alem ne derse desin, herkes önce bir kendine baksın. İşte fıttırı zıttırı siz anlıyorsunuz benim ne demek istediğimi. Yani kendi içinizde aslında kendi sorunlarınızın çözümünü de biliyorsunuz. Ama her şeyin bir zamanı var. Benim de öyle. Yani ötelediğim çok şey var. Hepsinin bir zamanı var. Sizin de zamanınız var. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Sevgili kardeşlerim, çocuklarım, evlatlarım vesaire vesaire. İyi uykular. Bay bay.